Evet arkadaşlar, herkese selamlar diliyorum. Bugün günlerden Mersin ve biz neredeyiz bugün? Kayacı Vadisi Çağlayan Vadi Restoran'dayız. Arkadaşlar giriş bu şekilde. Hemen arkamızda e, otopark bulunmakta. Ücretsiz otopark. Buraya da e, giriş ücretsiz. E, geçen hafta doktorun yerine gitmiştik. Oraya giriş ücreti vardı, masa ücreti yoktu. Burada da giriş ücretsiz, masalar ve kamelyalar ücretli. Görüyorsunuz yukarıda Kayacı Vadisi'nin heybetli bir görünüşü var. Muhteşem tek kelimeyle. Burada görüyorsunuz işaret var. Bu işaret e, Kayacı Vadisi'nin en başından e, buraya kadar on beş kilometrelik yol varmış. E, trekking yapma isteyenler için e, koyulmuş bir işaret. Evet, görüyorsunuz Çağlayan Vadisi'ne giriş yaptık. Ambiyans güzel.
Welcome.
Hoş bulduk. Burada sezon yarın açılıyormuş. Biz tam sezon açılmadan bir gün önce geldik. Fiyatlar da güncellenmiş. Gördüğünüz masalar altı yüz lira, kamelyalar bin iki yüz liraymış. Görüyorsunuz muhteşem. Karşıda bir şelale var. Burada da büfe var. Buradan sıcak, soğuk şeyler temin edebilirsiniz. Yemek ihtiyacınızı da buradan giderebilirsiniz. Burada ücret karşılığında yemek de yapılmakta. Pirzola vesaire. Yürüyüş yolu burası. Biz de birazdan e, vadinin içine doğru bir yürüyüş yapacağız. Fırsat bulursak. Şimdi e, masamıza geçeceğiz ve muhteşem e, manzara eşliğinde çayımızı içeceğiz ve daha sonrasında da buz gibi suda yüzeceğiz inşallah.
Arkadaşlar görüyorsunuz kayanın üzerinde işaretler var. Patika yolun, yürüyüş yolun işareti. Bu yoldan biz e, Kayacı Vadisi'nin içine doğru yürüyüşümüze devam ediyoruz. Görüyorsunuz sevgili eşim karşıda. Bu devasa muazzam vadinin içerisine ne kadar da küçük gözüküyor. Burası tek kelimeyle muhteşem, muhteşem ötesi. Evet arkadaşlar biz e, Çağlayan Vadi Restoran'dan yukarıya doğru doktorun yerine doğru yaklaşık bir kilometre yürüdük. Böyle e, patika yol devam ediyor. Tabi yürüyüş yapanlar doktorun yerinin oradan e, Çağlayan Vadi Restoran'ın oraya kadar yürüyüş yapıyorlar. Yaklaşık on beş kilometre sürüyormuş yürüyüş. E, bildiğimiz kadarıyla. Tabi bu farklılık gösterebilir. Gördüğünüz gibi patika yol bu şekilde. Biz e, yürüyüşümüzü burada sonlandırıyoruz. Arkadaşlar bir gezimizin bir videomuzun daha sonuna geldik. Çağlayan Vadi Restoran tek kelimeyle muhteşem. Sizler de Kayacı Vadisi'ne gelmişken mutlaka buraya gelin. Arkamızda gördüğünüz buz gibi suda yürüyün. Ayrıca vadi içerisinde de yürüyüş yapabilirsiniz. Biz yaklaşık bir kilometre yürüyüş yaptık. Orada da çok güzel. Söylenecek söz yok. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim açmayı unutmayınız. Yeni yerlerde, yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.